Arkadaşlar, kanalımdan herkese merhabalar. Saygılar, sevgiler, keyifli hobiler dilerim. Bugün sizlere başlıkta belirttiğim gibi bir high-tech akvaryumunun kurulumu ne kadardır? Yani ne kadara mal ettim ben kendim? Bunu konu alan kısa bir video hazırladım sizler için. Hızlı bir şekilde konuya girecek olursak, ben bu akvaryum, yani bu sistem, burada bir akvaryum yoktu. Hiçbir şey yoktu. Bu sistemi komple sıfırdan kurdum. Dolabından akvaryumuna, filtresinden tüpüne, kumuna, yani aydınlatmasına ne görüyorsanız komple sıfırdan kuruldu. Öncelikle ilk olarak akvaryum ve masasına toplamda 400 lira camına, 500 lira da masasına, 500 TL de masasına harcadım. 900 TL sadece şöyle masa ve camına gitti. Kum high-tech sistemin olmazsa olmazıdır. Yani güzel bir kum olması gerekir öncelikle. Ben kendim 9-9-18 litrelik Ada Amazonia kum kullandım. O da binerden 2000 liraya mal oldu. Karbondioksit tüpüm 2.67'lik bir tüp. Yeterlidir benim için. Sizler tabi 5 litrelik ya da 8 litrelik tüpleri de tercih edebilirsiniz. Ama 2.67'lik tüp de güzel. Yaklaşık 2-2,5 ay kadar gidiyor bana. Yeterli oluyor. Aydınlatma olarak Power LED kullanıyorum. Bu Power LED'ler kendi yapımı Power LED'lerdir. Ama ortalama zaten bu böyle bir Power LED'in maliyeti de şöyle bir Power LED'in ben göstereyim daha doğrusu. Çift kasa toplamda 48 watt, yani 24 24 48 watt olması gereken benim için yani. 100-105 litrelik bir akvaryum. 48 wattlık bir Power LED'in maliyeti de 1600 lira. Fluval 207 marka dış filtre. Filtrasyon çok önemlidir. High-tech sistemde özellikle. Gayet de memnunum. Ses sıfır. Çok güzel bir filtre. İçerisi komple ikinci el olarak aldım ben bunu. Şöyle tepeden göstereyim. İkinci el olarak aldım ben bunu. 1500 liraya mal ettim. Gayet de uygundu fiyatı benim için. Çünkü Eheim substrat bile içerisi tam dolu. Dünyanın maliyeti. Daha sonrasında şelale filtre. Ben bu şelale filtreyi sadece yüzey temizlemesi için almıştım. Şöyle yüzey tortu temizleme aparatı var olduğu için ben bunu kullandım. Yani yüzeydeki yağlanmaları alması için, şu şekilde bir yüzey sağlayabilmek için. Yani bu olmazsa yüzeyde komple bir yağlanma göreceksinizdir büyük ihtimalle zaten high-tech sistemde. Daha sonrasında difüzör, karbondioksit çıkışını sağlamaya yarayan, yani küçük parçalara ayırmaya yarayan difüzörümüz. Bu da 3'ün 1 difüzör kullandım ben. Yaklaşık 300 liraya mal oldu. Hortumu falan filan 300 liraya mal ettim.
Daha sonrasında aydınlatmayı dedim, kumu dedim. En önemli şeylerden biri gübre. Creaqua'nın gübresini kullanıyorum ben set olarak. Şöyle karşılıklı potasyum, mikro, makro elementler. Ekstra testlerim sonucunda demir az geliyordu. Yani test çubuğunda demir seviyesi çok azdı. Onun için şöyle bir demir gübresi de aldım ben. Gayet de güzel. Yani bitkileri kıpkırmızı etti çok şükür. Eskiden bu kadar değillerdi bitkiler. Şöyle kıpkırmızı ettiler. Sonrasında mineral GH Plus kullanıyorum. Ozmoz su kullandığım için onu da söyleyeceğim. Mineral GH ile TDS'yi arttırıyorum. TDS cihazım da şu şekilde. Basit bir cihaz aslında. Yeterli benim için. Gayet güzel. High-tech sistemde olması gereken zaten su değerleri 100-120 arasında. Şöyle basıyorum tuşuna. Şu şekilde ölçüyorum. Şu an 115'lerde, gayet güzel. Bunu sağlamak için de zaten ozmoz su kullanıyorum. Ozmoz su arıtma sistemini ben 800 liraya mal ettim. TDS metrem yaklaşık 150-200 liralık bir TDS metre. Basit. Tavsiye ederim. Yani kaliteli olmasına gerek yok çok aşırı. Böyle bir TDS metre işinizi görür arkadaşlar. GH Plus'ımı 100 liraya mal ettim. Gübre setimi dediğim gibi 500 liraya mal ettim. Bu şekilde. Daha sonrasında zaten ilerleyen zamanlarda bu sistemi kurduktan sonra bu test kitlerine de ihtiyacınız olacak. Laboratuvar test kitleri. Yani şöyle göstereyim. Mesela demir test kiti burada var. Nitrat test kiti. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında fosfat test kiti ve potasyum test kitleri var. Şuralarda. Bunlara da ihtiyacınız olacaktır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü dozajı geçtiğiniz zaman yosunlanma vesaire başlıyor. Saç yosun, sakal yosun ya da kahverengi yosun vesaire. Bu yosunlarla mücadele etmek için her zaman, yani en azından haftada bir ya da iki haftada bir akvaryumu test etmenizi tavsiye ederim. Gübrelemelerinizi doğru yaptığınız mı, yapmadınız mı bunları sizlere gösterir. Doğru yol izletir yani. Zaten zamanla test kitlerini kullanmaz oluyorsunuz. Çünkü akvaryuma adapte oluyorsunuz siz de. Hangi gübreyi ne kadar kullanacağınız. Mesela ben potasyumu normalde üzerinde 5 pump yazıyor, yani 5 kere sıkın yazıyor ama potasyumu az verdiğimin farkına vardım test kitleri sonuçta. Ne yapıyorum? 8 puff verdiğim zaman, yani 8 defa sıktığım zaman potasyum olması gereken değerlere düşüyor. Ya da makro mikro elementler. Bunları komple test kitiyle çözebilirsiniz ilerleyen zamanlarda.
İlk başlarda high-tech sistemde aydınlatmanızın süresini çok uzun süre tutmayın. Yani normalde ben şu sisteme yaklaşık 6 saat yakıyorum. Yaklaşık değil, net 6 saat yakıyorum. 6 saat kesintisiz yanıyor. Fotosentezler bu şekilde. Videoda da görüyorsunuz. Gayet başarılı. Her şey güzel gidiyor. Yosun vesaire hiçbir problemim yok. Bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Ozmosu şunu da söyleyeyim. Kesinlikle yani bu çok atlanan bir şeydir. Ozmoz su çok önemlidir high-tech sistemde. Çeşme suyu ya da dinlendirilmiş su kesinlikle tavsiye etmiyorum. Saf su, yani saflaştırılmış sudur ozmoz su. İçerisindeki bütün demir, bakır, çinko vesaire bütün elementler alınmış sudur. Ozmoz cihazı tavsiye ederim. Kesinlikle kullanın. Yani şu da eksik olsa ne olur demeyin. Es geçmeyin. Tüm sisteminiz tam olsun. Totalde şöyle listenin altına da ben topladım hatta. 10.100 yani 10.000 lira bandında böyle bir akvaryum kurulabiliyor maalesef. Keşke daha düşük maliyetlere yapabilseydik. Yani bunu herkes yapabilseydi. Bana yıllar sonra nasip oldu. Yani ben memnunum bu sistemden. Yani high tech sistem buysa low tech sistemde şudur arkadaşlar. Yani tabi burada bir dağınıklık var. Bitkiler aldı başını gitti. Yani düşük destekli, karbondioksit yok, gübre yok. Yani sağlam bir aydınlatma yok. SMD LED kullanıyorum burada. Ama yine de bitkilerin gelişimi güzel ama yani şuradaki zevki vermiyor hiçbir şekilde. Yani low tech bu, high tech de bu arkadaşlar. Yani şunu yaklaşık belki en fazla 1000 liraya mal edersiniz. Yani şu şekilde bir şeyi en fazla 1000 liraya mal edersiniz ama bunu dediğim gibi 10, 11 bin, 12 bin arası fiyat artışına göre maliyetiniz bu şekilde olur. Bunları göz önüne alarak başlamanızı tavsiye ederim. Tavsiyem şu şekilde, yani tavsiye ederim derken sisteme tam girmenizdir. Aydınlatması dediğim gibi kumu, gübresi ya da karbondioksiti, bunları tam takım kurmanız gerekir. Her şeyi kaliteli kullanın. Birçok formlarda görüyorum. Yani böyle bir sisteme başlayacağım. Ne tavsiye edersiniz? Ne yapmam gerekir? Ne yapmam gerekir diye yazılar görüyorum. Hani ben de yorum olarak her zaman atarım altına görsem. Yani kaliteden kaçmayın. Her şeyin kalitelisini kullanın arkadaşlar. Size diyeceklerim bu kadar. Eksiğim varsa affola dediğim gibi.
Başka başka ne diyebilirim? Onları düşünüyorum. Temizlik, high-tech bakımını zaten birkaç video öncesinde anlatmıştım. Oradan izlerseniz orada bakım videosu var. Ne şekilde bir yol izlediğim. O videoda sizi bilgilendirecektir. Yaklaşık bir aydır video çekiyorum. Bu muhtemelen 4 ya da 5. ya da 6. videom olabilir. 1000 aboneyi devirdik çok şükür. İzlenmeler güzel. Hoş yani, sayı olarak güzel. 1000 aboneyi devirmemize rağmen ortalama her videoya biner izlenme düşmüş. Güzel bir izlenme. İnşallah daha 10 binleri ya da 100 binleri görürüz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Keyifli hobiler. Dediğim gibi bunları aklınızdan çıkarmayın high-tech sisteme girerken. Her şeyin eksiksiz tam takım ve kaliteden ödün vermeden her şeyi tam takım yapmanızdır. Bitki olarak da fiyatlara gelecek olursak zaten ben yardımcı olurum gerekirse. Bu Monte Carlo'ymuş, high-tech sistemde hediye bile gönderirim. Sıkıntı değil. Bitki önemli değil. Önemli olan sistemi kurabilmektir. Bu kadarlık bir Monte Carlo'yu ben belki bir avuç kadar olmayan bir Monte Carlo'dan meydana getirdim. Ya şuradaki moss mesela 3-5 daldı. Şurada mesela rotala haşarlar var. 3-5 dal rotala vardı. Böyle zaten sisteminiz tam olduğu zaman alır başını gider. Baş edemezsiniz yani budamakla. Ben bile budamaktan yoruldum, artık saldım bu Monte Carlo'ları. Yaklaşık böyle 4-5 parmak kalınlığında oldular kumdan. Kum burası, Monte Carlo burası mesela. Bu şekilde temizliği, bakımı dediğim gibi diğer videomda var. Bunları anlatmayacağım. Konumuz asıl maliyettir. Ne kadara maliyet, yani ne kadara mal ettim. Bunları konu olan bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Keyifli hobiler tekrardan.